Evet arkadaşlar, Eloş'a doğum günü sürprizi yapacağız. Malzemeleri aldım. Okuluna gidiyorum. Sürpriz yapacağız ona. Okulla da görüştüm. Şimdi burada hazırlayacağım. Evet arkadaşlar, Elanur'un doğum günü için hazırladık. Şimdi çıkıyoruz sınıfa. Pasta dilimlemek zor olur diye böyle bir şey yaptım.
Elanur dışarıda.
Ay inanmıyorum. Tamam, yaktım ama.
Yok, siz gelin.
He, tamam. Gördü ama galiba beni.
Gördü mü? Çağırma, bekle.
Burada yakayım. Elanur'un arkadaşları Mina, Minur. Ela'yı bekliyoruz şu an.
İnşallah hep birlikte oluruz.
Dilekler söylenmez.
Çok teşekkür ederiz Zabit Bey.